Nereye gidiyoruz kızım? Pardon. Havalimanına. Son güneşli havalar tatile mi? Tatile değil. Temelli gidiş. Hayırdır kızım? Umudum kalmadı ki. Bu kadar çabala dedi. Çalış. Artık umudum kalmadı. Sizin de öyle değil mi? Sizin kaldı mı umudunuz? Bizim? Bizim umudumuz sizsiniz kızım. Atamızın bize en büyük mirası, zor zamanlarda bile kaybetmediği umudu. Onu yasla değil, umutla analım. Hayalindeki ülkeyi kurmak için hep beraber çalışalım. Yılmadan, umutla. Amca. Ha kızım. Hadi geri dönelim. Tabii kızım. Sen nasıl istersen. Sen nasıl istersen.